On bir kişi tabak.
Tarık dişi ha.
Benim çocuk seni kaldırır, senin çocuklar senin naaş. yedi yirmi dört rush. Benim çocuk seni kaldırır, senin çocuklar senin naaş. Siz sürtüklere story, biz sürtüklere çekiyoruz naş naş. Cefret all time, lokomotif tüttürüyor saş şaş. Doktoramız yok, kazanıyoruz iki doktor gibi maaş.
Aynı Bursa Spor on bir kişi tabak spor number yedi era yedi mermi yedi mekan spor Jefret.
Sürtükler kaçamaz ortamdan. Bodrum'dan on beş arabayla. Ateş.
yedi yirmi dört rush. Benim çocuk seni kaldırır, senin çocuklar senin naaş. Siz sürtüklere story, biz sürtüklere çekiyoruz naş naş. Cefret all time, lokomotif tüttürüyor saş şaş. Doktoramız yok, kazanıyoruz iki doktor gibi maaş.
Karı gibi adamsın, senden misik olmaz anlarsın. Senin şarkılar gelir bok gibi, benim şarkılar girer kok gibi burundan.
Tezgahınız yavaş, parazit yapma WhatsApp'tan araş. Fanlardan daha çok dinler şarkılarımı emniyet.
Belek dolu mobesede beni almazlar kod dese tezgah. Tezgahın yavaş amcık ondan fes değil de F T. Karışık durum almadım burun yükselir burun koklayıp durum bende bir kurum.
Karı gibi adamsın, senden misik olmaz anlarsın. Senin şarkılar gelir bok gibi, benim şarkılar girer kok gibi burundan. Orospu yolundan, yürü abinin kolundan. Pis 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 kim değilsin harbiden, git kankanın yolundan.
yedi yirmi dört rush. Benim çocuk seni kaldırır, senin çocuklar senin naaş. Siz sürtüklere story, biz sürtüklere çekiyoruz naş naş. Cefret all time, lokomotif tüttürüyor saş şaş. Doktoramız yok, kazanıyoruz iki doktor gibi maaş. Maaş.
Tarık ver kaydı.
Maaş. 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 Ma ma maaş. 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 Maaş.
Yedi yirmi dört Rush. Benim çocuk seni kaldırır, senin çocuklar senin naaş. Siz sürtüklere story, biz sürtüklere çekiyoruz naş naş. Cefret all time, lokomotif titriyor saş şaş. Doktoramız yok, kazanıyoruz iki doktor gibi maaş. Benim çocuk senin çocuklar siz sürt sürtüklere çek naş. Jeffrey lokomotif titriyor naş. Doktor.